Tuğba ve Toprak Senpai'm, sizi alabilir miyim? Toprak Senpai, Tuğba Senpai Ude Kime Nage'ye girmesine izin vermeyeceği bir şekilde tutmanı istiyorum. Bu noktada hangi tekniği yaparsın Tuğba Senpai?
Eğer bu şekilde beni aşağıya doğru bastırıyorsa onun gücüne direnmek yerine onun bastırdığı yönü açıyorum. Bunu yaparken arkasına dolanıyorum. Kafam olabildiğince gizli. Çünkü ben bu tekniği yaparken ister istemez veya isteyerek kafa atabilir. Dolayısıyla benim yüzüm eğer burada bu kadar açıksa ben bu kafayı yiyeceğim. Kafamı hop ortadan kaybettim, gizledim. Şimdi elim yüzünde. Boştaki elimi dönüşüne karşı, buradan dönüp bana karşı bir şey yapabileceği için dönüşüne karşı beline koydum. Şimdi onu yere indirirken kendimi ortadan kaybediyorum. Burada durmuyorum, üzerime düşürmüyorum rakibime. Hop. O direniyor aşağıya. Yapacağım tek şey açmak. Bastırdığı yer burası. Benim olduğum yer de bura. Ben ne yapıyorum? Onun bastırdığı yerden kaçtım. Arkasına dolanıyorum. Boştaki el belde. Şimdi tutulduğum elimle onun çenesini aşağıdan yukarıya doğru dengesini bozacak şekilde yönlendiriyorum.
Buradan da ne anlıyoruz? Teknikler arasındaki bu akış sadece ne oluyor? Tutuşun şiddetinden de anlaşılabiliyor açısından ziyade de. Teşekkür.